Cihan, şimdi ne olacak? Ya Azat o kızın peşinden giderse? Ya o Miran çekip Azat'ı vurursa ne yapacağız ya? Allah'ım sen bize yardım et.
Ya Handan nereye gidecek ha? De bana nereye gidecek? Görmedin mi çocuğun halini? Çökmüş, yıkılmış. Hem Azat Reyyan'ı almaya gitse bile alamayacak. Hiçbir şey olmayacak, sen merak etme. Reyyan'ı ben gönderdim, ben.
Ne? Nasıl sen gönderdin ya?
Abimle konuştum. Dedim ki bak abi, bu evliliği sen de istemiyorsun, ben de istemiyorum. O zaman gönder bu kızı, bu iş çözülsün dedim.
Vallahi ama. Ay Allah'ıma bin şükür olsun.
Ama sen dur. Daha bitmedi. Kökünü kazıyacağım bu işin. O abimi de bu konaktan göndereceğim. Ondan sonra herkes görecek Cihan hakimmiş. Sonra da oğlumuzu öyle bir kızla evlendireceğim ki herkesin aklı gidecek.
Evlendirirsin Cihan. Biz önce bir şu Reyyan belasından kurtulalım da sağ salim. Kiminle istersen onunla evlendiririz. Sonra da anlı şanlı düğün yaparız. Akıllı kocam ben. Sen nasıl öyle işler ettin bakayım? Vallahi ipten kurtardın ha bizi.
Demek Reyyan'ı sen gönderdin ha baba? Bravo sana. Kırk yıl düşünsen böyle şeyler yapacağın aklıma gelmezdi.
Ne diyorsun sen kız? Çık git!
Yaren kızım kendine gel Allah aşkına.
Sanıyorsunuz abim Reyyan'dan vazgeçecek. Dedemin gözüne girmek için etmediğiniz kalmadı be. Ama şunu aklına sok baba. Sen ne etsen dedemin kalbine giremezsin. Boşuna oyun edip de kendini küçük düşürme.
Bana bak. Yemin ediyorum kızım demem seni şuracıkta öl. Ne biçim konuşuyorsun benimle? Nasıl bir edepsizliktir bu? Handan, bu kızın derdine bana çabuk söyle. Hadi oğlu Reyyan gitti diye yıkıldı. Bu kızın derdine arkamdan ne iş çeviriyorsunuz siz beni?
Vallahi bir iş çevirmiyoruz Cihan. Abisine üzülüyor işte, kavga ederler falan ama kardeştirler, bilmiyor musun?
Ben de mi istiyorum baba? Sen şu kızının ne istediğini gerçekten merak ediyor musun? Söyleyeyim o zaman.
Hadi Yaren biz senin bir yüzünü yıkayalım. Abin gelecek kızım, bir şey olmayacak merak etme. Halledeceğiz biz değil mi Cihan? Yürü kızım, yürü kızım.
Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol.
Gir içeri. Kız, bıktım artık ben senin bu arsızlığından, yüzsüzlüğünden. Bıktım. İllallah geldi, anlıyor musun? Babanın önünde ne diyeceğimi şaşırdım. Ben seni dövdüm olmadı. Bağırdım olmadı. Ben artık seni uyarmıyorum kızım. Benden buraya kadar kızım. Benden buraya kadar ben pes ediyorum. Seni artık babana havale ediyorum. Biliyorsun o da bana benzemez. Artık seni döver mi, öldürür mü, ne yapar mı ben karışmam. Haydi başlasın küçük Yaren'in maceraları.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.